Oğlum niye hala abone olmuyorsun ya?
Olmaz öyle. Anneme sormak için eve dönsek daha iyi olur.
İkisi de aynı şeyi.
On defa okudum bu kızcağızın ne dediğini anlayamadım.
Vefa abi! Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Some time with you. That was just the two of us. We can make it if we try, just the two of us.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla. Seni istiyorum, seni seviyorum, bırakamam seni asla. Senin
Atlası çal, bir seyyah sırtında kas katı gör. Girmişiz ormana baltamız kör. Kalmışız öylece kalmamış yan. Gel. Dolduysa korkmadı kimse. Zalimi kollayan afeti ört.
Belanızı versin.
Kendi mahşeri görecek. Gözleri açmayan kalmadı körde. Yardım ara. Gelir antikalar.
Снова ты стоишь. Вот как-то так, но никак иначе. Слезы.
Testo Taylan. Benim öz kardeşim Testo Taylan.
Sigaraya mı başladın sen? Ne alaka, birkaç gündür bir triptesin, sigara falan içiyorsun. Ne oluyor sana ya? He, ne oluyor? Hayır. Harbi mi lan? Harbi mi lan? Nasıl yaptı oğlum bunu?
Allah hakkımı helal etmiyorum bir defa. Havale edeceklerimi de koruyacaklarına göre, onlara bir şey yapmayacağına göre havale edeceklerim onları Allah'a havale ediyorum.
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani. Ama e, yaşasaydık daha iyi olurdu.
Dostum adam önünde, nasıl vuramıyorsun adamı? Ya önündeki adamı nasıl vuramıyorsun dostum? Elinde senin. Mouse yerine başka bir şey mi var? Nasıl oynuyorsun? Kör müsünüz siz ya? Aşkım ismine bak, Ahmet var, yirmi altı koymuşsun adını ya. Ya adam önündeki adamı nasıl vuramıyorsun dostum sen?
What? Bu arada ben size lisedeyken okulu silahlı adamlardan kurtardığım hikayeyi anlatmış mıydım? Ha oğlum sen o gün altı kişiyi mi dövdün, yedi kişiyi mi ya? yedi!
Ama bu alemde kalsın lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür.
Oğlum nereye çıkacağını bilmiyoruz. Risk bulacağım.
Abi sen girince portal kapandı.
Ne? Burası mahzen gibi bir yer. Ve kapılar var, bir yerlere açılıyor. Abi nasıl bir olaya girdik, gözünü seveyim. Kapatmadım, kendim kapandı. Oha! Abi! Nasıl bir şeydir?
Adam bastıramadığı romanını paragraf sorusu diye itelemiş. Ayıptır ya.
Yapamadığını boş bırak, vakit kalırsa bir daha döner yaparsın dediler. Ben döndüm sonra gene yapamadım. Nasıl taktik lan bu?
It's B M W, not B M W. Bayerische Motorenwerke.
Engel olamıyorum. Bu şarkı kafamdan çıkmıyor.
Vandanara emzir beni, çocukların babası benim. Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen Picardi'sin, ben Leganteyim.
Parmağını buraya koy. Parmağını tutmaya devam et. Bırakma.
Benimsin Kari.
Bir kere dönüp bakmaz, çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız.
Lise mezunu, part-time İngilizce bilen Rottweiler köpek bakıcısı aranıyor. Rottweiler part-time. Köpek yabancı galiba.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce. Öyle güzeldi ki her şey, her yer.
Gidersin kaldırırlar Rafa Silva.
Yaraladı beni sözlerin, seni sevmiyorum artık sevgilim.
Hocam, dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum ve çok etkileniyorum. Artık dayanamıyorum, zina yapacağım. Bana bir yöntem söyle, bu işten kurtulayım. Zinadan kurtulayım. Bugüne kadar temiz durdum. Bundan sonra da bozulmak istemiyorum. Allah aşkına hocam, bana bir yöntem söyle.
İnsan bazen garip hissediyor. Bugünlük bu kadar yeter, sonra konuşuruz.
Belki namaz kılmıyoruz. Oruç tutmuyoruz. Zekat vermiyoruz. Hacca gitmiyoruz. Alkol alıyoruz. Zina yapıyoruz. Ot iç... La bebe biz nasıl adamlarız la?
Kalbimiz temiz.
Wunderbar nine, baby nine, Manitan, Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım. Wunderbar nine, baby nine, Manitan, Taliban.